Saat 5.30 Varan Turizm. Pamukkale Turizm. Saat 5.30 otobüsten mi bu Efe Tur?
03 olacak.
Efe Tur, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Aydın Turizm. İstanbul Seyahat. Saat 5.30 İstanbul Kalesi. Aydın Turizm. Lüks Aydın. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Lüks Aydın Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Gaziantep Seç Turizm. Kale Seyahat, Çerkezköy, Eskişehir. Gaziantep Seç Turizm. İstanbul Kalesi, İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 5.30. Nilüfer Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Efe Tur. Bir Efe Tur daha geldi.